Ben bugün kiliseye gittim, Tanrı'ya dua ettim. Tanrı bunu indir gari dedim. Bak ben kiliseye gittim bugün pazartesiye, Tanrı Erdoğan'ı indir gari.
Duanı et.
İndir ya. Ya ben yürüyor Türk vatanışıyım. Ben Türk vatanışıyım. Utanıyorum kimliğimden. Ben utanıyorum. Ben Atatürk çocuğuyum.
Hollanda.
Atatürkçüyüz biz. Yeter, Erdoğan sussun, insin. Bak vallahi insin, billahi de insin. Ben sandıkta da oturuyorum. AK Partili var, AK Partililerden konuşmam. Ben bugün kiliseye gittim, Tanrı'ya dua ettim. Tanrı bunu indir gari dedim. Bak ben kiliseye gittim bugün pazartesiye, Tanrı Erdoğan'ı indir gari.
Duanı et.
İndir ya. Ben bugün kiliseye gittim, Tanrı'ya dua ettim. Tanrı bunu indir gari dedim. Bak ben kiliseye gittim bugün pazartesiye, Tanrı Erdoğan'ı indir gari.